Şimdi sanığın duruşmaya çağrılması meselesinde yüz yetmiş altıncı madde ikinci fıkrasında tutuklu olmayan sanığa tebliğ olunacak bir çağrı kağıdından söz ediyor. Tutuklu olmayan sanığa. Eğer sanık tutuklu değil ise kendisine bir meşruhatlı çağrı kağıdı gönderilmesi gerekiyor. Gelmezsen zorla getirileceksin diye. Şimdi bu zorla getirmede genel kuraldır. Önce bir ikazlı davetiye gönderilir. Gelmediğiniz takdirde zorla getireceksiniz diye. Arkadan zorla getirmeye gidilir. Burada sanık için de aynı şeyi görüyoruz. Fakat yüz yetmiş altıncı maddenin ikinci fıkrasında eğer tutuklama kararı verilmesi için koşulları oluşmuşsa bu takdirde ihtarsız zorla getirme de mümkün sanık bakımından. Burada bir kişinin zorla getirilmesinde bir davetiye gönderilmesi söz konusu olabilir. Bir de tutuklama kararı verilmesi söz konusu olur. Fakat hukukumuzda soruşturma evresi bakımından e, tutuklama kararının hep vicahi verilmesi istenildi. Yani sanığın hakimin önüne gelmesi, ondan sonra tutuklanması gerekiyor. Eğer tutuksuzsa doğrudan tutuklama kararı verilemeyecek. Önce bir yakalama çıkartılacak. Bu kaçak sanıklar için söz konusu oluyor. iki yüz kırk yedinci madde bunu söylüyor. Fakat mahkeme duruşmada her zaman yakalama emri veya zorla getirme kararı da verebiliyor. yüz doksan dokuzuncu madde bu konuda açık bir düzenleme getirmiş. Tutuklu sanık ise tutuklu sanığa bir bildirim yapılıyor. Bu yüz yetmiş altıncı maddenin üçüncü fıkrasında yer alıyor. Ve tutuklu sanık tutuklu bulunduğu infaz kurumunda katibin yanına getiriliyor ve ona şu soruluyor. Duruşma için bir savunma istemin var mı? Varsa nedir? Diye bir soru soruluyor. Uygulamada buna isticvap adı veriliyor. İsticvap. Yani sanığın, tutuklu sanığın savunması için istemlerinin tutuk evinde sorulduğu düzenleme. Ve arkasından da otuz beşinci maddenin üçüncü fıkrasına bakın şimdi. otuz beşinci maddenin üçüncü fıkrasında tutuklu sanığa bu tebligat yapılırken, duruşma günü hakkındaki tebligat yapılırken, üçüncü fıkrayı okuyorum şimdi. Serbest olmayan bir kişi veya tutuklu ise tebliğ edilen karar kendisine okunup anlatılır. İki kelime var burada. Okuma ve anlatma. Ve bu okuma ve anlatmanın da tutanağa geçirilmesi gerekiyor. Tutuklu sanık katibin yanına getirildi. Ee, İnfaz kurumunda cezaevi katibin yanına getirildi. Duruşma için istemi soruldu. Ve ondan sonra e, tebliğ edilen konu kendisine okundu ve anlatıldı demesi lazım. Eğer anlatma eksik ise, bu sene verilen bir ceza genel kurulu kararı var. Sırf anlatılmamış. Bu tebligatın yapılmadığını kabul ediyor ve işlemi yok sayıyor. İşlemin yoklukla malul olduğunu kabul ediyor ve hiç hüküm verilmemiş gibi kabul ediyor. Bakın çok önemli bir sonuç doğabilir. Eğer kanundaki bu anlatma unsuru da gerçekleşmediğini tespit ederseniz bir davayı kökünden yok edebilirsiniz. Bu Ceza Genel Kurulu'nun önem verdiği hususlardan bir tanesi. Çağrıyı kim yapacak diye baktığımızda yüz yetmiş beşinci maddenin ikinci fıkrasındayız. Mahkemenin yaptığını görüyoruz. Çağrıyı mahkeme çağırır diyor. Bu biraz ilginç mi? Mahkemenin kendisinin çağrı yapması, duruşmayı, duruşma gününü belirlemesi. Bunu esasında şey yapsa daha iyi değil miydi? Savcılık yapsa daha iyi değil miydi? Ya da başkan yapsa daha iyi değil miydi? Yani bütün kararların çünkü tebliğinde artık kural değişti. Bizzat kendisine veriyor makam. Makamın kendisine veriyor. Artık daha evvelce e, savcılık bu işleri yapardı. Bunu e, savcılar vermiyor şimdi. Bir nokta daha var şimdi burada. Gün belirlendi ve size bildirildi. Acaba siz buna itiraz edebilir misiniz?
iki yüz altmış yedinci maddeye bakalım Can Bey.
iki yüz altmış yedinci madde, maddeye göre
iki yüz altmış yedinci madde itirazla ilgili.
evet, mahkeme kararlarına karşı itiraz yoluna gidilebilir diyor, kanunun gösterdiği hallerde.
Heh. Evet. Ya buradan ne anlıyorsunuz?
Burada e, itiraz
Hakim kararlarına itiraz edilebilir. Ama mahkeme kararlarına itiraz edilemez. Mahkeme kararlarına itiraz edilebilmesi için kanunun açıklık koyması gerekiyor. Açık hüküm koyması gerekiyor. Şimdi geri dönelim yüz yetmiş beşinci maddeye. Mahkeme gün belirledi. Size bildirdi. İtiraz edebilir misiniz? Edemezsiniz. Neden edemezsiniz? Çünkü iki yüz altmış yedinci maddeye göre mahkeme kararlarına itiraz edilebilmesi için maddesinde, ilgili maddesinde bu karara mahkeme de verse itiraz edilebilir demesi gerekiyor. Mahkemenin verdiği karara itiraz edilebilmesi için ok maddesinin onu açması gerekiyor. Bu da açmamış burada. O halde gün belirleme kararlarına karşı itiraz yolda kapalıdır. Bakın bu da bir karar. Mahkemenin verdiği bir karar bu günü belirlemek. İşlemler bahsinde görmüştük. Her süjenin yaptığı bir irade açıklaması işlemdir. Burada gün belirleme de bir işlemdir. Gün belirleme eğer başkan tarafından yapılsaydı itiraz edilebilecekti. Fakat hayır, mahkeme tarafından yapıldığı için böyle bir itiraz yolunun da kapalı olduğunu görüyoruz. Başka çağrılacak kişilere bakalım şimdi. Tanıkların çağrılması söz konusu ve bilirkişinin de çağrılması duruşmaya söz konusu. Çünkü tanık olmadan, bilirkişi varsa bunlar da olmadan duruşmanın ilerlemesi mümkün değil. Çağrılacak kişi bunlar.